Öğretmenlik peygamber mesleğidir.
Öğretmen annedir.
Öğretmen babadır.
Öğretmen hoşgörüdür.
Öğretmen rehberdir.
Öğretmen sabırdır.
Öğretmen ışıktır.
Öğretmen merhamettir.
Öğretmen güvendir.
Öğretmen sevgidir.
Öğretmen bilgi kaynağıdır.
Öğretmen umuttur.
Öğretmen geleceğin mimarıdır.
Öğretmen arkadaştır.
Öğretmen sırdaştır.
Öğretmen saygıdır.
Öğretmen sanatkardır.
Öğretmen çalışmak ve emek vermektir.
Öğretmen fedakardır.
Öğretmen bilimdir.
Öğretmen vicdandır.
Öğretmen cumhuriyettir, bayraktır, vatandır.
Öğretmen her şeydir.
Öğretmen, Mustafa Kemal Atatürk'ün temsilcileridir. Kumluca Şehit Ömer Halisdemir İmam Hatip Ortaokulu velileri olarak tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.